Savcı Sayan'la ilgili haberle devam edeyim. Ben belediye arayan insanların ses kaydını dinlettim mi dinlettim. Belediyedekiler cevap verince dediler mi kardeşim böyle bir şeyden bizim haberimiz yok dediler mi dediler. Onlar dedikten sonra Savcı Sayan önceki gün iftar vaktinden sonraki toplantıda ya da toplantı mı diyelim iftar yemeğinde sağ olsun o da benim bir takipçim. Benim videomu aldı. Bana bir ithamda bulundu. Ben ona da dün bir cevap verdim. İzlemeyenler lütfen gitsin izlesin. Ben tekrar onu gündeme getirmek istemiyorum. Fakat dün izletmediğim bir bölüm var. İlk bölüm. Orayı izleyin. Bakınız.
İlgili bir ses kaydı var. Ben size dinletmek istiyorum. Sadece vicdanına bırakmak için dinletmek istiyorum. Onun için kusuruma bakmayın. Bizim belediye arıyor. Bir tane vatandaş bizim belediye arıyor.
Merhabalar, selamlar, saygılar.
Şimdi bu arkadaş gerçi her televizyon programında bu arkadaş Adem Karacoban diye birisi herhalde. Bu bizi kötülüyor. Bizim hizmetlerimizi kötülüyor. Şimdi ben bunu sizin vicdanınıza bırakıyorum. Siz takdir edin. Şimdi haber kanalı olduğu için belli bir dakikadan sonra bizden bahsediyor.
Bugünlerde biliyorsunuz önemli haberler var. Her gün neredeyse bir haber yapıyorum. Şimdi böyle benim şeyi tutmuş, yayınımı tutmuş, oradaki insanlara izletiyor. Sağ olsun, teşekkür ediyoruz. Tamam bak elinde telefonda benim yayınımı şu anda izletiyor. Ve niye? Diyor ki bu vatandaş benim için diyor ki bu bizim hizmetlerimizi sürekli kötülüyor arkadaşlar. Ben şimdi size izleteceğim bir görüntü var. Sayın Savcı Sayan lütfen siz de izleyin. Bakalım ben mi sizin hizmetlerinizi kötülüyorum yoksa siz mi habere, gerçek haberlere tahammül edemiyorsunuz? Bunu da biz tabii ki bütün vatandaşların vicdanına bırakacağız. O yüzden böyle sakin sakin bir şekilde bakalım ben gerçekten sizi hedef almışım. Hani benim düşmanımsınız ya sözde. Ben sizi tanımıyorum etmiyorum Sayın Savcı Sayan. Sizin kim olduğunuzu da bilmiyorum ben. Tanımıyorum yani. Sosyal medyada görmüşüm sadece sizi. Bir AKP'nin bir Ağrı belediye başkanısınız. Bir de sizi Deniz Baykal istifa ettiği zaman ağlarken hatırlıyorum. İnanın bana. Başka sizin yaptığınız bir icraatta sizi hatırlamıyorum ben. Yani 2-3 şeyden sizi hatırlıyorum. Şimdi bakalım gerçekten ben size düşmanlık yapıp sizin çalışmalarınızı baltalamak için mi haber yapıyorum? Yoksa gerçekten ben gerçeği halka duyurduğum için mi sizin zorunuza gidiyor? Şimdi ekli sıradaki görüntü, gazeteci Halil İbrahim Cengiz kendi Twitter hesabında bu şimdi size paylaşacağım videoyu paylaştı. Kaynak oradan. Ağrı Belediyesi çöp dağıtırken telefonunu alıyor ve gidiyor. Dere yatağı üzerine çöpleri götürüp dere yatağı üzerinde bir okulun karşısında döküyorlarmış ve bu vatandaş orada videoyu çekerek hepsini anlatıyor. Çöpün oraya döküldükten sonra nasıl koku yaptığını, oraları nasıl berbat ettiğini, neden belediye o çöpü götürüp şehrin içerisine okulun önüne döküyor da neden başka bir yere ya da çöplerin döküldüğü yerler yok mu acaba diye. Önce o videoyu izleyelim. Ardından bana gelen o muazzam videoyu izleyeceğiz değerli izleyenler. Buyurun bakalım savcı bey. Ben sizi hedef almışım ya, sizin çalışmalarınızı falan kıskanıyorum ya. Buyurun bakalım. Buyurun.
Bak şu da okul. İkinci okul. Ağrı Belediyesi. Dayı durdur, durdur. Durdur. Hala durdur, durdur.
Buyurun. Savcı Bey, siz de izliyorsunuz değil mi?
Abi sen niye döküyorsun buraya?
Umarım izliyorsunuzdur.
Bizim burada çocuklarımız oyun oynuyor. Niye döküyorsun ki? Niye döküyorsun bu pisliği buraya? Burası neresi abi? Şura okul değil mi? Baba çöp zaten çöpü hepsi buraya döküyorsunuz. Hele arkadaşlar görüyorsun çöp döken abi. Plakası Ağrı Belediyesi iki okul. Sayın Başkanımız sağ olsun bu şekil bize hizmet yapıyor. Bakabilirsiniz. Nehrin ağzı hep pislik, mayıs. Şehrin içindeki pisliği buraya atıyorlar. Şehrin içine bir de atıyorlar.
Vatandaş diyor ki şehrin içindeki pisliği tekrar şehire atıyorlar. Umarım Savcı Sayan mutlaka bu görüntülere vereceği bir cevabı vardır. Bu görüntüleri böylece burada dondurduk. Tamam. Diğer görüntüde ise benim bir takipçim gitti. Ağrı sokaklarını dolaştı. Gerçekten de hizmet ediyor. Yani yollarına baktığınız zaman benim traktörüm de olsa traktör o yolda yürümez. Anlatmama hiç gerek yok. Kendiniz izleyin, kararı siz verin. Bakalım gerçekten de Ağrı'ya hizmet mi yapılıyor yoksa gösterişli bir şekilde bir iki koli dağıtarak kendini belediye başkanı olarak mı tanıtıyor? Siz karar verin. Ben bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Buyurun bak. Evet, bu vatandaş.
Hepsi dökülmüş.
Buyurun.
Aha. Yollar aynen böyle.
Asfalt savcıymış, pardon, asfalt savcı, evet.
Görüyorsunuz. Anası ağlamış yolları. Bak. Yani dökülüyor bak. Kum oldu. Kum kum. Asfalt kum.
Burası asfalt savcının yaptığı asfaltlar değerli izleyenler.
Kalmış. Komple kum. Görüyorsunuz. Yolun hali bu. Daha 3-4 ay önce atılmış bir asfalt bu.
Buyurun. Asfalt savcı.
Mahvolmuş. Görüyorsunuz. Yollar bu halde. Arabalara bakın, arabalar kaçıyor çukurlardan adeta.
Asfalt savcı izliyorsunuz değil mi? Asfalt savcı.
Yani Sayın Asfalt Bey <laughs> güzel çalışıyor ya.
Buyurun.
Asfalt Bey güzel çalışıyor. Ah.
Buyurun Asfalt Bey.
Sayın Asfalt Bey. <laughs> Asfalt Bey işini vereceğim şimdi Asfalt Bey. Aha, Asfalt Bey.
Buyurun.
Asfalt Bey'in yolu bu. Evet yani evet, selam aleyküm öncelikle. Yollar bu halde zaten Sayın Savcı Sayan'ı biliyorsunuz zaten. Namı değer Asfalt Savcı. Yani tamam yollar tamam da şu deliği görüyorsunuz.
Bu neyin deliği? Ben onu anlamadım yani.
Hakikaten de bu nedir?
Kanalizasyon kapağı yok, bir şey yok. Kocaman bir...
Arkadaşlar ben daha var video çok var da ben burayı çok merak ettim. Bu neyin deliğidir ya? Arkada bir kuruluk yok, bir şey yok. Altta da bir şey yaramıyor. Nedir bu? Sayın Asfalt Savcı, bu konuda siz deneyimlisiniz. Hani asfalt yaparken herhalde dikkat etmeniz gerekiyor ya da yol yaparken deneyimli birisiniz. Yani bu konuda çok çalışmış, muazzam deneyime sahip bir belediye başkanısınız. Varsayalım ki sizin bu şuraya Allah korusun bir çocuk orada yürüdü. Bir çocuk o deliğe düştü. Siz ömür billah o vicdan azabından kurtulabilecek misiniz savcı bey? Gerçi yine diyeceksiniz bu adam bizim şeyimize tahammül etmiyor. Bizim aleyhimize yayın yapıyor diyeceksin biliyorum ama yani iftira atmıyoruz. Yazılı olarak da söylemiyoruz. Görsel olarak gösteriyoruz ve bakalım ne cevap vereceksiniz bunlara. Buyurun devam izleyelim arkadaşlar.
Bu neyin deliği? Ben onu anlamadım yani. Kanalizasyon kapağı yok, bir şey yok. Kocaman bir delik var. Bu neyin deliği? Bu kuyu nedir yani? Araba gelse arabanın tekeri komple girer. Herhangi bir motosiklet girse komple girer içine tekeri. Bu nedir ya? Böyle bir sorumsuzluk yok. Abi komple göster. Evet, çarşının en işlek caddesi.
Buyurun.
Görüyorsunuz. Çarşının en işlek caddesini görüyorsunuz. Sayın Asfalt Savcı <laughs> böyle çalışıyor. Görüyorsunuz.
Buyurun.
Arabalar sanayiden çıkmıyor.
Karşıyı çek, karşıyı çek.
Bak. Yani
Gel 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 karşıyı çek.
yolun halleri bu. Aha. Çarşının ortası burası. Komple en işlek bölgelerinden biri.
Burayı çek.
Görüyorsunuz. Yollar bu halde. Gördüğünüz gibi adam abi. Çöp konteyneri yok. Herhangi bir şey yok. Yollar aynen böyle. Çöpler hep ortalıkta böyle görüyorsunuz. İnsanların sağlığıyla oynuyorlar burada. Görüyorsunuz. Böyle.
Savcı bey nedir bu? Savcı bey nedir bu? Bu çöpler ne böyle? Bu hal ne bu? Bu Ağrı'nın hali nedir bu? Şimdi ben biliyorum savcı sen çıkıp diyecek ki bunlar PKK'lıdır gidip görüntü çekmişler. Çünkü haddini aşarak savcı Sayan, haddini aşarak belediye arayan Ağrılı vatandaşı da PKK'lı olarak ilan etmişti. Alışmışlar ya, herkesi birili ilan ediyorlar. Umarım tekrar haddini aşmaz. Nedir bu görüntüler savcı bey?
Hani niye insanlar size asfalt savcı diyor? Gerçekten ben bunu merak ediyorum değerli izleyenler. Neden insanlar Savcı Sayan'a asfalt savcı diyorlar? Ben bu meseleyi tam bilmiyorum. Bir arkadaş ekrana yazsın da ben de bileyim yani. Nedir sizin bu asfaltla olan sorununuz? Çok mu iyi yolları yapıyorsunuz? Sizin iyi yaptığınız yollar bunlar mı savcı bey? Yani iyi bir çalışma olsa hakikaten de ben özel çekim yaptırıp sizinle ilgili, yani sizin yaptığınız o iyi çalışma ile ilgili samimi olarak söylüyorum. Binlerce insan bizi izliyor. Ve ben o çalışmayı da yansıtırım. Ama yok. Göstermelik çalışma halka hizmet değildir. Halkı kandırmaktır. Tutmuşsunuz bir yere, bir köşeye hizmet ediyorsunuz. Birkaç fakirin karnını ekranlar karşısında göstere göstere doyuruyorsunuz. Ya bütün Ağrı oradan ibaret değildir. Ağrı sizin mahallenizden ibaret değil savcı bey. Bakınız bu ekrandaki caddeler Ağrı'nın caddeleridir. En merkez, en işlek bölgeleridir. Yani insanlar orada arabalarını kullanamıyor. At arabası da orada gitmez. At arabası gitmez. Vallahi traktör bir de bile o yolda yürümez ya.